Domates aldım. Bir kilo kadar da salatalık aldım. 256 lira, 260 küsür lira para.
Yani.
Erdal'la ucuz ama köfteci Erdal'da her şey değil mi? En son seni Dimotika'da görmüşler, doğru mu?
Tabii şeyde Sufili'de yangına gittik. Söndürme.
Yapma ya.
Tabii yangını söndürdük.
Kaç gün kaldın orada?
Bir gece kaldık ya, kaç gün kalırsın.
Yangına müdahale ettiniz yani.
Tabii aynen. Yangın. Buradaki yangına gitmedik, oradaki yangına gittik.
Şey nasıl peki?
Neresi?
Burada ne yapıyorsun? Köfte işte, köfte işte nasıl?
Köfte işi İlhan Bey gelirse iyi. Hadi görüşürüz.
Ne kadar porsiyon?
Porsiyon kaç oldu? Görmüyor musun ya?
Görmüyorum. Benim gözlerim görmüyor.
Şeyden bak. Dikiz aynasından bak.
Doktor Levent Polis Küçükkuyu Belediye Başkanı adaymış. Ne diyorsun?
Hayırlı olsun. Dün görüştüm ben.
Aa,
Tabii hayırlı olsun. Sevdiğimiz bir abimiz.
İyi bir doktor.
Tabii çok iyi.
Eski arkadaşın.
Tabii eski.
Eski.
Eski komşumuz.
Eski komşun. Alır mı sence maçı? Başkanlığı?
Vallahi penaltıya kalırsa alır.
Ben... <laughs>